Buralar her taraf pislik içindeydi. Toparlıyorum, toparlıyorum. Her taraf laylon. Derede. Yani inanılmaz bir pislik vardı. Yavaş yavaş toparlayacağız işte. Bakın. Yani öyle böyle iş değil. Bak orada, orada. Gelen atmış, giden atmış, hiç temizlememiş. Yani hep poşetler. Şimdi toparladım. Burayı Allah ıslah ederse ıslah edip güzelce, bak şunlar. Ondan sonra şunlar. Ama o kadar güzel olacak ki. Öyle. Şimdi buralar hep çöptü. Bak. Hep çöp. Bak toparladım buraları. Ağaçları toparladım. Şunları yani leş gibiydi. Ta oralara kadar. Şimdi bunları toparlayacağım. Burası benim favori çayımın üstünde. Buraya çok güzel bir çardak yapacağım Allah kısmet ederse. Çıkış burası. Çıkış burası olacak. Şöyle bir yer. Su niye kesik? Onu anlayamadım. İnşallah.